Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlerle Barry'nin hapishanesinden kaçış oynayacağız. Bakalım geçebilecek miyiz? Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, buradaki merdivenlerden iniyoruz. Burada eğer ben bunları geçersem like atıp abone olmayı unutmayın. Ama sürekli veya sürekli ölürsem like atmayı unutun. Ve yorumlara Ezik Beray yazabilirsiniz. İnşallah çok kötülemezsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum. İşte. Kay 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 kay. Şimdi arkadaşlar bari direkt orada biraz beklemeliyiz. Yoksa ağzımıza sıçar arkadaşlar. Hadi be hadi. Nerede? Arkadaşlar şimdi biraz bekliyoruz. Beni nereye geldin? Koş. Koş. Arkadaşlar koşun. Tüm gücünüzle koşun. Arkadaşlar pardon. Anne bir şey diyeceğim. Sen bana verir misin?
Burada video çekilirmiş o.
Video arkadaşlar bekleyin biraz. Dondurmayı yiyeceğim. Allah. İnşallah videomu seversiniz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Salak salak hareketler, salak salak. Hemen böyle biz boşuna tırmalıyoruz o zaman hayatı.
Allah. Hayır, hayır.
Hemen herkes bir tane video açsın, zengin olsun. Öyle kolay kolay olmuyor o hayat.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hayatı siz daha bilmiyorsunuz kaç yaşında daha. Hemen zengin olacağız.
Allah. Kaybettim.
Hemen her şeyi de löp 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 yapacağız, zengin olacağız. Öyle yok öyle.
Allah aktifmiş. Arkadaşlar biraz bekleyin. Anne sen arkadaşlar ne biçim konuşuyorsun? Sonra en kötü YouTuber ben olacağım. Bak kötüleyecekler beni.
Böyle hem oyun hem YouTuber mı olunuyor? Hı?
Hı hı. YouTube'da dört tane videom var. Ama dört maalesef. Dahasını da çekmeyi düşünüyorum. Hayır gene mi ya?
Hadi.
Ha. Ulan sen de bir...
Arkadaşlar ben bunu bugün geçeceğim. İki kere öldüm. İnşallah kötü belayı almazsınız. Şöyle. Şöyle gidelim. İşte. Evet arkadaşlar, inşallah videomu seversiniz. Hmm. Dondurma da mismiş. Arkadaşlar inşallah özenmezseniz. Ben öldüm. Arkadaşlar ben parkur prosu muyum?
Ay bunlar neler çekmiş ya.
Bana yorumlarda söyler misiniz? Oğlum şey, be, vallahi çok kötü parkur yapıyor. Arkadaşlar inşallah videomu seversiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. En az beş abone yeter bana. Uh, zor kurtuldum. Hmm, biraz bekleyelim. Gel lan buraya. Gel gel. Hadi şu an verme, şu an verme. Arkadaşlar şu an çok kötüyüm. Hadi şu an verme, şu an verme.
Zaten ağzını açacaksın ya.
Lan öldüm.
Ya! Hangi birini yapacağım be?
Gel lan.
Dondurma mı yiyeceğiz? Ah!
Arkadaşlar bir dakika. Annemin kusuruna bak.
Tamam da Elif dondurma mı yiyeceğiz şey mi yapacağız? Al, tamam daha geri kalan ben yiyeceğim.
Arkadaşlar kusuruna bakmayın siz. Annem biraz şeydir, delidir. Yani memlekettekiler ona deli Hatice der. Evet. Komik. Arkadaşlar bekleyin ben. Yerime oturmam lazım masama. Şimdi ilerle. İnşallah videomu seversiniz ve kolaylıkla duyuluyordur. Yoksa ben bittim abi. Eskiden ben korkaktım arkadaşlar. Bu oyunu falan oynayamazdım. Ama bu YouTuber ilhamı bana bir ilham verdi sizin sayenizde. Şimdi içeri geçtik. Arkadaşlar hazır mısınız? Yallah. Çok güzel. Aferin sana. Oğlum ben parkurunu bu mu olmaya başladım lan? Lan oğlum ben parkurunu buyum yemin ediyorum. Hayır. Hayır. Ulan arkadaşlar. Oyun bozuktur ya. Lan. Of arkadaşlar iyi ki geçtik. Bunun için sessiz kalmam gerekiyordu, odaklanmam için. Yüzüme on bir milyon beş like gelirse gösteriyorum arkadaşlar bir şekilde. Pardon, arkadaşım var. İşte arkadaşım bana öğretti ama ben unuttum maalesef. Ya da size verdiğim tavsiyeyle ücretsiz bir şekilde YouTuber olabilirsiniz. Öncelikle video yazıyorsunuz. Orada turuncu bir kamera resmi çıkacaktır uygulama sırasında. Ve onu indireceksiniz. Sonra bir YouTube, YouTube Studio yazacaksınız. Onu da indireceksiniz. Ondan sonra ikisini de kuracaksınız. Ve sonra büyük an gelecek. YouTuber olacaksınız. İnşallah videomu seversiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kaç kere söylüyorsunuz diyebilirsiniz. Ama ben aboneleri çok severim. Ama da olan sen de bir... Oh, amin. Amin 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 amin. Amin amin amin. Amin.
İyi. Hayır. Bereket düşmedim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan tırmanıyoruz. En iyi bölümüne geldik arkadaşlar. Videoyu iki dakikalığına bölüyorum. Eğer izlemekten keyif alıyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Dikkatlice. Şöyle gidelim. Şöyle. Arkadaşlar inşallah videomu seversiniz. Burada pek güzel oynayamıyorum çünkü tırnaklarımı kestirdim. Siz o acıyı hissederseniz çok fenadır. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Hurra! Hur. Baba video çekiyorum. Susar mısın?
Çok konuşuyorsun.
Baba konuşmam gerek. Konuşmazsam bir abonem var bu arada.
Bir aboneden ne olur?
Doğru. Abonem. Bir. O da kendime attım. Yani şu an hiç kimse izlemiyor videomu. Bir gün karşılarına çıkar baba ama çok uzun zaman olabilir.
Doğru.
Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar inşallah videomu seversiniz. Sev, sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Çok hızlı konuşma.
Baba konuşmam gerek. Lan arkadaşlar pardon, pardon. Elim ayarı çok kötü, pardon. Zıpla, zıpla. Bak şimdi çok güzel olacak. Hayır! O kadar küçücük yerden ben ölür müyüm? Gözünü seveyim. Arkadaşlar şimdi anladım nasıl yüksekmiş. Diken varmış küçük küçük. Evet arkadaşlar. Ben burayı geçersem sağ salim yani atlayacağım camdan. Hadi. Hep orada ölüyorum bak. Arkadaşlar pardon, bayağı bir parkurunu buyum. Noob olduğum için lütfen bana kötülemeyin. Arkadaşlar ben bunu dövebilir miyim ben bu tableti? Ne zaman atlayacağım? Zıpla. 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 Oh arkadaşlar yandım.
İnşallah videomu seversiniz. Sizin için ben neler yapıyorum ama. Şöyle basket potası yaptık. Arkadaşlar şimdi özellikle şu gardiyanın gitmesini bekleyelim. Buradan buradan bekleyelim buradan. Şöyle üst tarafta şey mi? Gel lan buraya. Seni bitireceğim. Gel gel. Gel bile bile. Vur lan sıkı. Oh beleş para. Arkadaşlar şimdi ilerliyorum. Ne yazıyor? Arkadaşlar şimdi büyük bir heyecanla oyunu bitirmek üzereyiz. on altı dakika kırk üç saniye oldu. Exit. Hmm. Koyalım iyice şuraya şunu. Arkadaşlar inşallah videomu seversiniz. Videomu severseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım sona geldik, sona sona. Tuttu.
Evet arkadaşlar, burayı ilk bitiren benim. İnşallah videomu seversiniz. Hmm, evet. Sen arabayla ilerliyoruz, ilerliyoruz. İlerliyoruz. Vay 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 vay. Oğlum çıksana sen manyak mısın? Oğlum şey manyak mısın da? La la la, bu marketler olmaz. Tamam, buraya gelin. Çabuk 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 çabuk. Yaklaşıyor. Arabası görünüyor. Buraya geliyor. Buraya buraya buraya. Çok yaklaşmadan geçiyor. Koş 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 koş. Geçti. Hadi. Aa. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bunun gibi daha çok videoyu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım rokete binelim ve gidelim buralardan. Hoşça kalın.